Game Over kanalı hepsi hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte C Minecraft C T F yani Capture the Flag oynuyoruz. Bizimkiler hemen şu anda daha yeni geldim, bayrağı aldılar. Büyük ihtimalle onlar da şimdi bayrak alacak ama pek giden yok. Şimdi koşuyoruz. Biz hangi takımda? Kırmızıyız biz. Şimdi mavilere düşmanlık yapacağız. Mavilerin bayraklarını araklayacağız. Aşağıdan gelen giden yok. Biz aşağıdan gitsek. Aşağısı iyidir. İyidir aşağısı iyi. İyi iyi, iyi. Yürü. Koş. Tık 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 tık. Koş. Geliyor. Yok, gelmiyor. Bu ne biçim bir yol lan böyle? Oynamışlar yolun ayarlarıyla. Yürü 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 yürü. yirmi beş yirmi beş. Dur bak şimdi bak. Bak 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 konuma gelecek konum. Ha, gel gel, vurma vurma vurma, acıyor acıyor. Koş geri, koş geri şimdilik. Şimdilik geri koş. Geri koş. Geri geleceğim dostlar. Vurma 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 vurma. Vurma işte. Minecraft'tan hatta. Tamam abi, vallahi bir daha bağırmayacağım. Aç şunu. Aç. Aç, bir daha bağırmayacağım, söz. Bu sefer doksana girelim. Orada bayağı bir uğraşmışlar. Burada uğraşan yoktur. Aynen. Daha bayrak kimse gelmemiş gibi. Tek mavi ben miyim lan? Yok, benim yanım, karşımda yanımda bir adam daha var. Şimdi direkt koşuyoruz. O bir adam muhtemelen bize yetemeyecek. Koş. Koş. Bekle bekle bekle. Orada örümcek ağları var. O takılacak, ben onu keseceğim orada. Bizim diğer adam nerede sorması ayıptır. Oha. Adam yılan gibi geçti lan. Hadi bu elde savunma yapalım. Savunma ayarlarım çok değişiktir. Aha. Yanlış yere koydum. Lan lan lan. Abi lag oldu. Kılıcı almadı elime ya. Bak hatta ölmüyor. Heh, şimdi öldüm. Gel lan kendine. Terbiyesiz. Koş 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 koş. Koş koş. Koş, o adam çıkmasın oradan. O adam çıkmasın. Sen şunu eline.
Baba baba vurmuyor. Abi yapma yapma yapma. Düzel düzel. Düzel. Ya yapma bak. Vallahi düzelt şunu. Ben adama kazmayla mı vuracağım? Al şunu eline. Ama vurdum. Çıkarsın sen orada. Oha. Oha. Ya abi yok böyle bir şey ya. Laga bak. Hayvan gibi lag var ya. Nasıl oynayayım ben bu lagda? Al gidiyor adam. Bizim diğer eleman ne yapıyor? Ben de peşinden gideceğim adamı ya. Yok böyle bir şey arkadaş. Sinir oldum. Lag var. Bak bak gene öldürecek. Yuh. Yok böyle bir şey arkadaş. Adam kazmayla yendi beni. Böyle bir laglık yok. Lag yok arkadaş. Lag yok arkadaş böyle bir şey ya. Sinir oldum ya. Adam bak. Ne yapıyor bu salak orada? Ben niye uğraşıyorsam bu, bu deliyle ya. Koysana. Yürü. Lan. Ucundan kurtardık valla. Aldı ki bu herif bayrağı. Yapabileceğim bir şey yok. Gel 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 gel. Hadi yallah. Bir de mesaj geldi, tam oldu. Bizim diğer eleman ne yapıyor ya? V I P mi nedir? Giriş yapmadı diyor. Adam bayrağı koyamadı yalnız. İyi haber. Bak şimdi bak onu arkadan kundum yapma ya. Öldü sandı, öldü sandı, öldü sandı. Hı? Adam çıktı.
Vallahi çıktı adam. Neden çıktı bu adam? Mal mı? Abi lag yüzünden oynayamadım ki. Ölmem bak şu anda. Bakın ölmedim, gidiyorum. Gayet de rahat bir şimdi. Ay'a doğru gidiyoruz. Şu C T F'ye girelim. Daha az lagı var ya bunun. Buna da giremiyoruz. Şu doksana gir. Yükleyeceğim mi acaba? Bir ona bir buna, hangisi açılırsa. Mesaj sesi geldi mi? Evet, haklısınız. Çok hızlı koşuyorum şu anda. İşte bizde bir Abidin daha var. Aşağıya atlıyorum mal. Ya daha demin adam çok kötü yendi bizi ya. Bu neydi şimdi? İşte bu yüzden C T F'de lag, lagın alası var arkadaş. Bak haritanın sağ tarafı yok. Gidemem ben şu an istesem de sağ tarafa. Adam bana göre şu anda havada uçuyor. Ancak lag yüzünden olmuyor. Lan kim vuruyor? Siz takılın burada ya, takılın. Gerek yok size. Adamlar bayrağı alsın götürsün zaten ya. Önemli bir şey değil. Önem vermiyoruz biz bayraklara. Mallar ya. Gel sen de gel gel. Gel gel gel. Bu ne biçim kıyafettir arkadaş. Bak adama bak uçuyor. İn lan aşağı. Pis. Hileci. Yok arkadaş, bunun hiç kimse oynamasını bilmiyor ki adam akıllı. Adamlar saldırıyor. Aha bak lag. Lag. Lag'a bak ya. Böyle lag mı olur? Adam Süpermen gibi uçtu da geldi ya. Koş. Boynum da acıdı. Aha arkadan biri vurdu. Ben mesela koş şu anda. Adam beni görmedi. Neden acaba?
Git sen. Sen de git. Git sen de git. Git. Lag'dan da azıcık biz yararlanalım değil mi? Bak. Bu abi. Yok böyle bir şey ya. Kır şunları da. Şimdi maazallah giderken ölürüz mü ölürüz. Sandığa bak ne kadar geç açılıyor. Ya almadım şu anda yine. Bunu aldım. Buna bir şey demiyorum. Ben ne olsun ne olur ne olmaz önlem diye alayım da. Bak. Gördünüz mü? Yürü gidiyoruz. Kapının önü kaynıyor kardeşler. Hoş lan hoş hoş hoş. Hoş hoş hoş. Arkadan kim vurdu bana? Ölemiyorum şu anda nedense. Lag'ı gördünüz mü? Ölemedim. Arkadan biri vurdu da düştüm ben. Kim vurdu acaba arkadan? Kim savunuyor koçaraları eve? Hı? Verdim adamın eline vuruyor. Bunları kullanamaz ki. Aa. Aha, bak kullanılmıyor bunlar. Gel gel gel. Hı hı. Vuramadım. Aa doğru lan, biz maviydik. Adam vurmaya çalışıyor. Çok sinirlendim ya. Yok böyle bir şey. <coughs> Bak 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 şimdi bak. Hı? Oyundan mı çıktı bu? Oha. Yürü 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 yürü, bakma bakma yürü. Gelen geçen vuruyor. Gelen geçen vuruyor. Vurmayın. Vurmayın diyordu Ahmet. Acımıyorlardı. Vuruyorlardı. Dinletemiyordu Ahmet.
Bu sefer sağa gidelim bakalım. Lan. Oha. Şuna bak, hayvan gibi gitti. Ben mi kazayım? Çekil. Ne kürek var, dur. Aa, dünyanın içini görebiliyorum. Bir düşünüyor mu acaba bunlar? Bu ne yapıyor? Kolay gelsin. Sigara mı içiyorsun? Aha. <laughs> Tuzağa düştüler. Evet, şu anda dünyanın haritasını görmem söyleyemedim. Bitmiyor kardeşim, bitmiyor. Sen ne biçim bir yol yaptın ya, çekil. Ben çıkıyorum kardeş. Buraya medeniyet mi kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz, yapın. Oha. Oha. Bir şey diyeceğim de şimdi ayıp olacak. Kaybettik zaten. Abi sinir oldum bak. Yok böyle bir şey ya. Hayvan gibi bak. Abi dirilttireceğiniz sorun ne? Abi başlayacağım ama ha. Lagınıza. Tutturmayın lagınıza. Hı? Bak. Abi vallahi küfrettireceğiniz kendinize sonra. Aha, çıktım vallahi. Ya ben orada çok uğraşırdım. Kaybettik abi. Ne, neyin bayrağını getiriyorsun Allah rızası için? Söyle. Neyin bayrağını getiriyorsun? Koy hadi koy. Bir puan olsun. Gider, gider alırsın sen ya. Güveniyorum ben sana. Tövbe tövbe. Sinirlendim zaten. Şu delikleri kapatsanıza. Kapatın şu delikleri. Maazallah biri düşecek şimdi. Demeden düştüler. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Ben şu anda acayip sinirlendim. Eğer bir bölüm daha oynarsam, gene aynı kişilerle karşılaşırsam kendimi öldüreceğim. O derece sinirlendim. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.